Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli Müslümanlar, değerli hazirun, Yüce Rabbimiz öncelikle eda etmiş olduğumuz vakit namazını ve akabinde eda edeceğimiz cenaze namazını dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Yakın zamanda sel felaketinden hayatını kaybetmiş olan Esma Hanımefendi'ye Rabbim gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Menzilini mübarek, derecesini âli eylesin. Çıkmış olduğu bu ahiret yolculuğunu kendisi hakkında hayırlı eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli aile efradına ve sevenlerine de Rabbim sabırlar ve metanetler ihsan eylesin. Rabbim sevenleriyle birlikte ahiret hayatında da Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya komşu eylesin inşallah. Evet, değerli hazirun, Yüce Rabbimiz bu tür hadiseleri, felaketleri devletimize ve milletimize bir daha yaşatmasın inşallah. Sahne, tablo burada. Hepimiz bir gün bu hal ile halledeceğiz. Fakat biliyoruz ve iman ediyoruz ki ölüm aslında bir son değil, fani olan dünya hayatından ebedi olan ahiret alemine bir geçiş ve yeniden diriliştir. Hakim olan ve ölümden sonraki hayat için hazırlık yapan. Rabbim hazırlık yapabilmeyi, rızasını alabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Merhume Esma Hanımefendi'ye de gani gani rahmet eylesin. Esma Hanımefendi'yi bu son yolculuğuna uğurlarken sizlerden bir hüsnü şehadet ve bir de hak helalliği talep ediyor. Sizler kendisini yakinen tanıyanlar ve bilenler olarak dünya hayatındayken, kemali sıhhatlerinde yaşıyorken Allah'a ve Resulüne iman ettiğini, iyi bir insan, iyi bir komşu, iyi bir arkadaş, iyi bir dost ve iyi bir Müslüman hanımefendi olduğuna şahitlik eder misiniz? O halde ahirete müteallik olan dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani ve İslami olan bütün hak ve hukuklarınızı helal edin. Lütfen helal edin. Allah rızası için canı gönülden son kez helal edin. Rabbim sizlerden de razı olsun. Yapmış
Rızası için, Resulullah Efendimiz için salavata, Allah için namaza, Resulullah Efendimizin salavate, meyyite için duaya, bugün hazır olan imama, hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.